Değerli dostlar, bugün siyasal teorilerle dünyayı yeniden inşa etme talebinde olan, önerisinde olan siyasal teorilerle kurucu siyasal güçlerin üst üste geçtiği Orta Doğu'nun yeniden inşası e, iddiasını içeren bir farklı dönemin içerisindeyiz. On, ama e, bir farklılık var. on dokuzuncu yüzyıldan farklı bir şey var. Artık modernitenin kriziyle birlikte tartışmak zorundayız. Artık modern sonrası toplumların yarattığı yeni hareketlerle, yeni güçlerle birlikte tartışmak zorundayız. Ve artık bir şey daha, on dokuzuncu yüzyılın bizzat kendisini, on dokuzuncu yüzyıl, kurucu yüzyılın bizzat kendisini, on dokuzuncu yüzyıl biliyorsunuz bin yedi yüz seksen dokuzdan Katolik bir şey. Zamansal olarak bin yedi yüz seksen dokuzdan Fransız devriminden İkinci Büyük Savaş'ın sonuna kadar uzanan bir süreçtir. Son derece kurucu bir dönemde o kurucu dönemin kendisini eleştirmek, kendisini de bu tartışmanın anayasallık, yeni anayasallık tartışmasının, yeni adalet tartışmasının, yeni yurttaşlık, ulusal kimlik tartışmasının içine yerleştirmek gerekiyor ve bir şey daha. Artık Orta Doğu Kürt istisnasıyla birlikte de tartışılması gerekiyor. Orta Doğu'da bir Kürt istisnası var. Bunu da dillendirmek gerekiyor. Aynen Kürt anayasacılığı gibi. Fakat Orta Doğu'ya geldiğimizde biraz hikaye değişiyor. Orada bir tarih var. Batı'da bir tarih var ama Orta Doğu maalesef son yüz yıl içerisinde donmuş bir tarihsel süreci yaşadı. Ve kendine ait de e, barış kategorileri üretti. Ben Orta Doğu'daki barış kategorilerinin biraz farklı olduğu kanaatindeyim. E, hızlıca geçeceğim. Bence Orta Doğu'da üç tane e, barış e, modeli var. İran barışı, Kasımlo hikayesini hepimiz biliyoruz. Kasımlo'nun barış için çağrılıp katledilmesini. İran barışı böyle bir şeydir. Kadı Muhammed bu konuda çok uyarılarda bulunmuştur. İki, İsrail barışı. seksen sekizdeki o görüşme, Oslo görüşmesi, arkasından Oslo Anlaşması'ndan sonra bugün geldiğimiz aşamayı görüyoruz değil mi? Soykırım, apartheid tartışmalarına uzanan süreci ve Türk barışı. Bu üç barış birbirine çok benziyor. Bu üç barış aynı zamanda kendi anayasallıklarını, kendi anayasallık anlayışını, kendi adalet anlayışını, kendi yurttaşlık anlayışını da ortaya koyuyor. Bu yurttaşlık anlayışları neydi? Ya birkaç tane e, e, şey söyleyebilirim. Bu e, Modern yurttaşlık ve anayasa, özgür yurttaş, eşit yurttaş e, anlayışını e, Orta Doğu'ya taşıma iddiasında bulunan iki, belki üç, Pehleviciliği de sayarsak, eski klasik Pehleviciliği de sayarsak üç farklı yaklaşım vardı. E, Pehleviciliği kenara koyalım, klasik Pehleviciliği, çünkü şimdiki Pehlevicilik e, Kürtler bir halktır demeye başladı. Önceden e, Kürtler Farsça konuşamayan e, bir halktır diyorlardı. E, ama şimdi Baas ve Kemalizm var. Orta Doğu'ya anayasacılığı, anayasallığı ve yurttaşlığı taşıma iddiasında bulunan Baas ve Kemalizm. Bunların anayasallık düşüncesine bakın. Örneğin Türkiye'de yirmi dört anayasasından çok geçmeden e, Takriri Sükun Kanunu çıkmıştır. Türkiye anayasallık anlayışların, Kürtlerin etnik e, farklılıkların, toplulukların anayasallık içerisinde tanınması, yurttaşlık içinde tanınması, eşit yurttaşlığın sadece anayasal tanınması değil, fiili toplumsal kullanımının da önüne açılma, önünün açılması karşısında bir tür iç savaş korkusu ileri sürüyorlar. Bir tür e, Lübnanlaşma korkusu ileri sürüyorlar. Bakın Türkiye zaten şiddetle ayakta durabilen bir Lübnan'dır. Ancak şiddetle ayakta durabilen bir Lübnan'dayız. Eğer Türkiye bu şeyi bütünlüğünü kendi siyasi coğrafyasının toplulukları içerisinde bir arada tutabiliyorsa, bu şekilde, bu anayasallık anlayışıyla, bu yurttaşlık anlayışıyla e, elinde tutabiliyorsa, bu ancak şiddetle mümkündür. otuz sekiz Dersim soykırımı. Uzun uzun incelediğim bir, e, bir soykırımdır bu. Yani küresel lanetler içinde maalesef anılmıyor. on üç bin sekiz yüz altı kişinin, bu resmi rakam, on üç bin sekiz yüz altı kişinin öldürüldüğü. Arkasında bakın Maraş katliamı kitabını yazdık biz. Derleyicilerden bir tanesiydim. Maraş katliamında yedi yüze yakın insan öldürüldü. Etnik, hemen tamamlıyorum Sayın Başkanım, uyarınızı da görüyorum. Türkiye şiddetin boyutu bakımından, gücü, dağılımı, yaygınlığı, yayılımı bakımından bir tür Lübnan'dır ve gerçek anlamda bir e, anayasal yurttaşlığın devreye sokulabilmesi için Türkiye'nin kendisiyle barışması, kendisine uygun, kendi siyasi gövdesine, kendi e, toplumsal gövdesine uygun bir anayasallık anlayışının artık başlatılması gerekir diye düşünüyorum. Şimdi burada bitireyim. Anlatacak çok şey var ama uyarınız.